Erzurum'un İspir ilçesi yöreye özgü fasulyesiyle meşhur. Fasulyenin tanıtılması için festival düzenleniyor. A Haber muhabiri Mehmet Geçgel İspir'de bu meşhur lezzetin hazırlanışını konuyla anlatıyor.
Evet, bizler A Haber ekibi olarak Erzurum'un İspir ilçesindeyiz. yedi asırdır süregelen bir panayır etkinliği var Erzurum'un İspir ilçesinde. Bugün İspirliler coşku dolu bir gün yaşayacaklar. Tabi İspir'e geldiğinizde İspir fasulyesi yemeden de gidilmez. Sizleri o İspir fasulyesinin lezzetiyle tanıştıracağız. Nedir İspir fasulyesinin lezzet sırrı? Fatma Haki'den öğreneceğiz, yayın konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz İspir'imize.
Teşekkür ederiz. Nedir bu İspir fasulyesinin lezzet sırrı? Nasıl yapılır? Malzemeleri nelerdir?
Evet, İspir fasulyesinin lezzeti tereyağımız zaten meşhurdur Erzurum'un. İspir fasulyesi, salçamız, biberimiz, etimiz, hepsi doğal, hepsi kendi ürünlerimiz olmakla birlikte. El kendimiz yapıyoruz. Hani odun ateşinde pişiriyoruz. O yüzden burada kendi ürettiğimiz fasulyemiz doğal. Hani her şey kendi ürettiğimiz bir ürünle buradayız. Ve bunu da
Fasulyeyi diğer fasulyelerden ayıran özellik nedir?
doğamız ve suyumuz. Onun için bu yıllardır bizim fasulyemizdir ve bize özgü bir ürün. Burada, sadece burada yetişiliyor. Küçük olması ve şeker fasulyesi deriz biz buna. Şeker fasulyesidir ve akşamdan ıslatırız biz bunu. Akşamdan suya koyarız, dinlenir. Ee, sabahleyin aşama, pişirme aşamalarına geçeriz.
Tabii pişirme aşamasından öncelikle neler yapıyoruz hemen gösterebilirsek izleyicilerimiz için.
Ee, pişirmeden önce akşamdan suya koyduğumuz fasulyemizi tereyağımız, salçamız ve pul biberimiz, onları ekliyoruz ve kuru biberimiz var. Onları ve soğanımızı ekledikten sonra odun ateşinde pişirmeye bırakıyoruz.
Kaç saat pişiyor?
Ee, yarım saat yeterli. Özelliği o zaten. Düdüklü olmaması lazım. Tencerede ve güveç usulü pişerse daha lezzetli olur.
Anladığımız kadarıyla İspir fasulyesine lezzet katan güveç ve odun ateşinde pişmesi. Tabii bir taraftan pişiyor. İspir fasulyesi hazırlanmış ve pişirilmiş hali var. Hemen sizlere onu da gösterelim. Ee, odun ateşinde burada güveç içerisinde İspir fasulyesinin piştiğini de görüyoruz. Hemen izleyicilerimiz için şöyle bir kaşık yardımıyla İspir fasulyesini göstereyim. Oldukça güzel ve lezzetli görünüyor. Tabii bu tarafta pişerken diğer tarafta da İspir fasulyesinin sunumunu hemen sizlere göstermek istiyorum. Fatma Hanım da bana yardımcı olabilirse hemen sizlere İspir fasulyesinin sunumunu anlatalım. Tabii ki de otantik bir ortamdayız. İspir ilçesindeyiz. Yine burada da otantik bir sofra bizleri karşılıyor. Hemen ben şöyle orta kısma doğru geçiyorum ve İspir fasulyesinin tadına bakacağım sizler için. Burada da hanımefendiler sofrada bekliyorlar. Merhabalar.
Sizler de İspir fasulyesi yemeye mi geldiniz? Nereden geliyorsunuz?
Ben Ankara'dan geliyorum. Gerçekten süper bir ürün. Herkese tavsiye ediyorum. Tadına doyulmuyor. Sırf çok beğeniyorum ve onu yemeye geldim özellikle Ankara'dan.
Beğeniyorsunuz.
Üreticilere de çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Süper bir ürün.
Teşekkürler. Siz neler söyleyeceksiniz?
E, memleketimizin ürünleri çok güzel, doğal ve lezzetli. Herkese tavsiye ederim.
Teşekkürler. Evet, e, sofrada bizleri yine Erzurum Erzurum'da yetişmiş dut ve erik. E, dut kurusu olarak bilinir. Yine pestil, yine bu yörede çokça tanınan ve bilinen bir lezzet. Pestil. Yine tabii kuru fasulye olunca soğan olmadan olmuyor. Yanında domates de yine bizleri burada karşılıyor. Ben hemen izleyicilerimiz için tadına bakıyorum. Odun ateşinde pişen İspir fasulyesini. Evet, diğer fasulyelerden oldukça farklı bir lezzeti var. Ee, tekrar edelim, bu lezzeti nereden yakalıyoruz? Bu fasulyeye lezzet veren sır nedir?
Bu fasulyeye lezzet veren sır doğası ve suyumuz. Alabalık suyuyla suvarılır ve tohumu bize özeldir. Başka yer, şehirlerde olmaz. Bu sadece İspir'e özel bir fasulyedir.
Fasulyeyi yetiştirme, yani İspir fasulyesini arttırma ve yetiştiriciliğinde e, önemli katkılar sunuluyor mu? E, bir proje var mı bu konuda?
Evet, bunun üzerine bir projemiz var. Ahmet Başkanım, Ahmet Coşkun Beyefendi bizim için böyle bir proje yaptı. Biz zaten kadın kooperatifi kurduk. Kadın kooperatifi adında fasulyemizi üreteceğiz ve pazarlamasını yapacağız.
Ne kadarlık bir üretim hedefliyorsunuz?
iki bin iki yüz ton, evet, iki yüz tonluk fasulye üretimi hedefliyoruz. İnşallah daha fazla da olabilir. Hani hedefimiz şu anda öyle, evet.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Evet, e, İspir fasulyesinin lezzetini sizler için ekranlara getirdik. Erzurum'a, İspir'e geldiğinizde bu fasulyenin tadına bakmadan kesinlikle gitmeyin diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.